Herkese selam. Fiziğine Güven YouTube kanalına hoş geldiniz. 25 derste AYT Fizik Kampı'nın 7. dersi olan İş Güç Enerji'nin soru çözümündeyiz. Yine 8 tane soru çözeceğim. Çıkmış sorulara benzer örneklerle başlıyorum millet. Şimdi bakın bu ekrandaki iki sorunun hemen hemen aynısını üniversite sınavı sormuştu geçmiş yıllarda. İlk soru şaka gibi arkadaşlar ama üniversite sınavı sordu. Yakın zamanda da geldi. Bakın burada 8'lik hızla H yüksekliğinden cismi bırakıyormuşum. Yerden 12'lik hızla geçiyormuş. O zaman H yüksekliği nedir diye sordum. Sürtünmesiz bir soruydu. Hani onu da belirteyim. Yani baştaki potansiyel kinetik enerji toplamını yerdeki kinetiğe eşitleyeceğim. Hemen yazıyorum. MGH artı 1 bölü 2 MV kare var başta. Yerde sadece 1 bölü 2 MV kare var. M'ler her yerde aynı olduğu için sadeleşiyor. G'miz 10, H'ımız belli değil. 1 bölü 2 çarpı tepedeki hızım 8 eşittir. 1 bölü 2 çarpı yerdeki hızım 12. Dümdüz işlem sorusu yani. 10H artı 64 bölü 2'den 32. 144 bölü 2'den 72 olsa gerek. 144 bölü 2 aynen 72. Oradan H 4 metre çıkıyor. Bunu buraya attığımda 40 kalıyor. 40'ı 10'a bölüyorum, 4 metre çıkıyor. Üniversite sınavında gelen soru buydu. Yandakine geçiyorum. İşlemli soru soruyor demiştim konu anlatımında. Yaylarda depolanan enerjilerin oranı. Ya bu biraz daha hikayeliydi. Uzamaları falan vermişti. Hani ben benzerini almaya uğraştım. Biraz hani aynısını birebir almamak için. Şimdi burada arkadaşlar yay sabitleri K, K, K olsun. Özdeş yay olsun dedim. Paralel yayları millet, paralel olan yayları toplarken daha zor olduğu için uzaması 2K dememiz gerekiyor. Şimdi sorudan bağımsız bir şey söyleyeceğim. Seri iki tane yayı bağlamamız gerekseydi bunları uzatması daha kolay olduğu için bunların toplamına K bölü 2 diyecektim. Bu soruda böyle bir durum yok. Bu yayın direkt yay sabitine ben K demişim zaten. Yani buradaki yay sabitimiz K, buradaki 2K üzerinden işlem yapacağım. <coughs> Şimdi yayların uzama miktarını vermediği için önce F eşittir K çarpı X formülünü kullanarak uzama miktarını bulacağım. Burada yayları kuvveti uygulayan kütlelerin ağırlığıdır. Birincisi için yazıyorum bakın. Mg eşittir K çarpı X1. İkincisi için yazıyorum. Mg eşittir 2K çarpı X2. Şimdi ben buradaki uzama miktarına 1x dersem buradaki 2x olacak millet, tamam. K'nın büyük olduğu yerde uzama daha az olacak yani.
Gelelim enerji formülüne şimdi. 1 bölü 2 çarpı ilki için yazıyorum. K çarpı 2x'in karesi ilkinin enerjisi 4 bölü 2'den 2 diyebilirim ilk enerjiye. İkinci yaydaki enerjiyi hesaplıyorum. 1 bölü 2 çarpı 2K çarpı x kare. Oradan da 2'ler sadeleşiyor. 1 kalıyor. Oranları 2 bölü 1 oluyor. Tamam. Geçiyorum. Bu alttaki sorularda önce sağ taraftakini yapacağım millet. Çok karışan bir soru tipi. Deneme sınavlarında bu yıl geldi. Hani bu Türkiye geneli sınavların bazılarında çıktı bu. Çoğu öğrenci de takıldı burada. Aslında çok standart bir sorudur. Üniversite sınavında da hemen hemen aynısı yine geldi arkadaşlar. Yere çarpma hızları sorulan bir soruda hani bir cismi farklı yönlerde attım. Şimdi burada hatayı nerede yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bunu atış sorusu sanıyorsunuz. Ama bu bir atış sorusu değil ki arkadaşlar. Bu bir enerji sorusu. Çünkü yükseklik vermemiş, hız vermemiş, hiçbir zaman vermemiş. Bunu atışla çözme şansınız yok ki uğraşsanız da. Atış sorularında, hani atış gibi görünen bir soruda atışla yapamıyorsan hemen enerjiye çevireceksin soruyu. Hemen enerji gibi çözeceksin. Ne demek istiyorum? İlki için yazıyorum bakın. 1 bölü 2 M ve 0 kinetiği var bu adamın. Artı 1 de potansiyeli var. Döndü geldi yere çarptığında sadece kinetiği var. V yerin karesi. M'ler gidiyor. Her iki tarafı 2 ile çarpıyorum. V0'ın karesi artı 2GH eşit oluyor yere çarpma hızının karesine. Millet hepsi için aynı. Ne tarafa atıldığı belli değil ki. K için de bu denklemi yazıyorsun. L için de, çünkü hızlar aynı, yükseklikler aynı. Aynı denklemi yazıyorsunuz. H'ı bunların hepsinin aynı. Atılış hızları hepsinin aynı. O zaman arkadaşlar yere çarpma hızları da bunların eşit oluyor. VK eşit, VL eşit, VM sonucuna ulaşıyoruz. Tamam. Olay bu. Enerjiyle çözersek geliyor soru. Geçtim yan taraftaki soruya. K noktasından E kinetik enerjisiyle atıyormuşum. Bakın bu sefer serbest bırakmıyorum. E kinetik enerjisiyle atıyorum. Ders notumuzda çözdüğüm sorularda serbest bırakmıştım. Buraya bir de kinetik kattım. L'ye kadar çıkabiliyorum demişim. Sonra da geri dönüp Z'de duruyormuşum. Yine iki soru. Bir K'dan L'ye gideceğim. Sonra L'den Z'ye döneceğim. Başlıyorum K'dan. K'da bakın bir kinetiğim var. E. Bir de potansiyelim var. 3MGH.
Eksi sürtüneceğim yol üstünde giderken. 1, 2, 3, 4 yol sürtünüyorum. Sürtünme kuvveti çarpı 4 yol. Yazamadım. Düzelteyim orayı. 4x. Eşittir L'ye geldim, çıktım ve durdum. Orada sadece potansiyelim var durduğum için. 2MGH. İlk denklem bu. Soruyu boş bırakırsın yani, öyle bir denklem çıktı. Neyse bu bir beklesin. Yandakine geliyorum. L'den Z'ye gideceğim şimdi. L'de potansiyelim var. 2MGH. Z'ye gelene kadar 2 kere sürtündüm. Fs çarpı 2x eşittir 0. Çünkü Z'de durdum. Potansiyeli yok kabul ediyorduk. Kinetikte durduğum için yok. 0 oldu. Millet buradan 2MGH eşittir Fs çarpı 2x. Bunu bu tarafa attım. 2'leri sadeleştirdim. MGH eşittir Fs çarpı x oluyor. Yani bir yolda 1 MGH ısı kaybediyorum. Tamam mı? Enerji kaybediyorum. 1 MGH harcıyorum. Getirip bunu burada yerine koyacağız. Soruyu bitireceğiz. E artı 3 MGH eksi 4 FSX ya burası. 4 MGH eşit olacak. Eşittir 2 MGH. Burası zaten eksi 1 yapıyor. Sağ tarafa attığım zaman artı olarak geçiyor. E değeri buradan, biraz kaydırayım. E değeri buradan 3 MGH bulunuyor. İşlemleri ölme eşeğim ölme arkadaşlar yani, tamam. Bela. Bela yani, ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi ösym de buna benzer işlem soruları sordu. İşlem yapmaktan yılmayacağız. Sözel görünümlü bir soru aldım şimdi burada. Sol taraftaki soruda. Sistemi serbest bırakıyorum. L yere çarpana kadar geçen sürede K boş durmuyor, yükseliyor. K burada. L burada. L bir hız kazandı. Aynı ipe bağlı oldukları için aynı hızı K da kazandı. Şimdi burada soru bize diyor ki L yere çarpana kadar geçen sürede hangilerine doğru diyebilirim. Millet mekanik korunacak. Çünkü neden? Sürtünme yok. İttiren bir F kuvveti de yok. Ama sistemli soru ya, bunlar birbirine bağlı ya. Sisteminkisi korunacak. Tek bir cismin değil. Sistemin mekaniği korunacak. Yani K'nın mekaniği azalabilir. L'nin mekaniği azalabilir. Bunlara bakacağım. Ama sistem olarak konuşacak olursak sistemin mekaniği değişmiyor diyeceğim. Ama şöyle bir durum var. Şimdi K üzerinden düşünelim. K yükseldi. Potansiyeli arttı. Adam yükseliyor bir kere. Bir de aynı zamanda hız kazanmış. Kinetiği de arttı bu adamın. Hayda, K'nın mekaniği artmış.
K'nın mekaniği arttıysa bunu dengelemek için L'nin mekaniği azalmıştır millet. L potansiyel kaybediyor ya. L'nin kaybettiği potansiyel direkt kendisinde kinetiğe dönüşmedi ki. Hem kendisine kinetik kazandırdı hem K'ya kinetik kazandırdı. Bir de üstüne üstlük K'ya potansiyel kazandırdı. Onun için L kaybettiği kadar kazanamadı. Bir kısmını K'ya verdi. Onun için L'nin mekaniği azaldı. Çok sevdiğim bir soru tipidir bu benim. Cisimlerin kinetik enerjileri hareketleri boyunca birbirine eşittir. Şimdi kinetik enerji formülümüz 1 bölü 2 mv kare. Evet, bu adamların hızı eşit. Kütleleri de cisimler özdeş dediği için özdeş demek her şeye aynı cisim demektir. Kütleleri de eşit geliyor. O zaman kinetik enerjilerim de eşit geldi. Sorudaki bütün şıklar doğru. Yan taraftaki soruya benzer bir örnek üniversite sınavında gelmişti yine. Yaydaki depolanan enerji değil de hani sıkışma miktarı falan tarzı bir soruydu. Hani birkaç tane öncüllü bir soruydu. Hangilerini etkiler, hangi şu arttı, bu azalttı. Hani bunu arttırdım, bu değişti tarzı böyle geçişli bir soruydu. Ben daha yalın bir soru sordum. Yayda depolanan enerji nelere bağlıdır dedim. Şimdi millet burada bu adamın potansiyeli var. Gidiyor yayda enerjiye dönüşüyor. Yani yer çekim potansiyelimiz esneklik potansiyeline dönüşüyor. Esneklik potansiyeline dönüşüyor. Ben kimi sordum? Esneklik potansiyeli nelere bağlıdır diye sordum. Sadece yerçekim potansiyeline bağlıdır millet. Yerçekim potansiyeli MGH gidip evet yay enerjisine dönüşüyor ama burada K ve X'e girmeyeceğiz, tamam mı? Çünkü ben direkt 1 bölü 2 Kx kare nelere bağlı diye sordum. Potansiyele bağlı. Çünkü diyelim ki potansiyel 100 jüldü. Yaya 100 dönüşecek. Yayın yay sabiti K 100 de olsa, 300 de olsa, 500 de olsa dönüşecek enerji belli. 100 liraysa 100 lira veriyor mekanik ona, tamam mı? O dönüşecek yani. Onun için sadece onun üzerinden bakıyor olacağız biz soruya. Potansiyeli yani öncüllü olsa M'e bağlıdır, H'a bağlıdır, G'ye bağlıdır ama K'ya bağlı değildir diyeceğiz yani, tamam. Burada ters köşe bu. K yay formülünde olmasına rağmen yaydaki enerji K'ya bağlı değil çünkü potansiyel yaya aktarıldı. Geldim bu sorulara. Şimdi buradaki örneklerde soldakiyle başlayacağım. Sürtünmeli yolda gidiyormuşuz. Sonra bir T rampasını tırmanıp tekrar aşağı iniyormuşuz.
Cismin D noktasından geçerken kinetik enerjisi ED, G noktasından geçerken de kinetiği EG demiş. Buna göre arkadaşlar hangilerini söyleyebilirim demiş. Tabii ki başta bir bilgi var. H'de duruyorum. H'de duruyorum. Millet T'de yükselip alçalmasının hiçbir numarası yok soruda. Çünkü o çıktığı rampayı tekrardan iniyor. Kaybettiği kinetiği tekrar aynı mekanikten geri kazanıyor. Orası sürtünmeli değil çünkü. Şimdi ben E enerjim bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 yolda bitirmişim. Yani E kinetik enerjimi 6 kere sürtünerek bitirmişim. O zaman benim kinetik enerjim 6 tane sürtünme enerjisine eşittir. Yani sürtünmeye 1 lira harcıyorsam benim enerjim 6 TL. Böyle de bakabilirim, tamam. Şimdi o zaman ben D'ye kadar bir gideyim. Bakın D'ye gidene kadar 6 liram var, bunu unutmayın. 1, 2, 3 kere sürtündüm. Geriye kaldı 6'dan 3 lira. Devam ediyorum, 3 liram var. Bir kere daha sürtündüm, 2 liram kaldı. Bir kere daha sürtündüm, 1 liram kaldı. G'ye vardığımda 1 liram kalmıştı. Çünkü G'ye varana kadar 5 yol sürtündüm. Her yolda birer lira harcadım. 6 liradan geriye 1 lira kaldı. Cevap bu. <clears throat> Yandaki soruya geldim. Burada da sürtünmeli bir yolda gidip X yolunu alarak duruyormuşuz. Burada bizim kinetik enerjimiz sürtünmeye dönüşüyor. Isıya kayboluyor. Yani 1 bölü 2 mv kare kinetiğimiz sürtünme kuvvetine kaybolup bitiyor. Sıfırlanıyor. Birkaç tane öncül kattım burada. M arttırılırsa X artar. Hani gideceği yol. Bakın bunu eşitleyelim, öyle konuşalım. Bu tarafa göndereyim ben bunu. Sürtünme kuvvetimizin formülü KMG. Bunu da katalım örneğe. Çarpı X diyelim. Millet M her iki tarafta da var. Tak tak gitti. %90. Bakın yay sorusu değilse, sadece enerji için demiyorum. Kütleyi ihmal edin gitsin. Tamam. Etkisi yok. Eledim, tamam mı? Üçüncü öncüle de bakıyorum. X değişmez diyor bakın. Ne dedi öncülde? M küçültülürse X değişmez. Çünkü X sadeleşmişti. X'e bağlı değildi. Geldik ikinci öncüle. 2V hızıyla atıldığında 4x yolunu alarak durur diyor. Bunu altına yazacağım bakın, mavi renkle oranlayacağım. Burası kritik. 1 bölü 2 çarpı M çarpı 2V'nin karesi. Yani 4V kare yapacak millet.
KMG çarpı X. Üssü diyeyim, X üssü diyeyim. Millet bakın burası 4 katına çıkıyor ya, taraf tarafa oranladığımızda hızı 4 katına çıktı adamın. O zaman dengelemek için yol da 4 katına çıkacak. İkinci öncül de doğru oldu. Cevabımız 2 ve 3. Millet, iş güç enerjinin de soru çözümünü bitirdik. Sıradaki konumuz atışlar olacak. Bir sonraki ünite atışlar. Atışlar en sevdiğim konu benim fizikte. Yani bir tane yok tabii ki. Birkaç tane çok sevdiğim konu var. Hani yıldızlı konularımdan birisi. Onun için atış dersini izlemeyi unutmayın. Kanala abone oluyoruz. Arkadaşlarımıza öneriyoruz. Kampı da takip ediyoruz. Bomba gibi bir YKS süreci yaşayacağız inşallah AYT'de. Görüşmek üzere.